Kurban olurum yaradana, ayakta duramıyor ayakta. İçinden çıktılar arkadaşlar. Şimdi biri yoldaydı. Video çekemedim. Dur. Oldun musun sen? Bunun içinde ıslanmışlar herhalde şuradan serinlemek için. Anladınız mı? Gel. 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 Korkma. Tamam, sana yardım edeceğim. Oldun musun sen? Ha? Dur. Tamam. Tamam, gel gel. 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 Tamam. Götüreceğim. Tamam. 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 Ne yapabiliriz arkadaşlar? Buraya atmışlar. Tamam tamam. Tamam tamam. Tamam, sakin ol. Sakin ol, götüreceğim. Tamam. Arkadaşlar dur. Şuna şuna şuna. Bunun yürümeye dermanı yok. Yara da var. Tamam. Korkma, gel. Gel gel. Mama çok. Vay kurban olurum seni yaradana vay. Vay vay. Gel gel. Çekil. Çekil. Gel. Allah Allah Allah. Attıkları yere bakın arkadaşlar. Göstereceğim. Tamam. Gel. Hadi sen de gel. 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 Hadi gel. Hadi. Hı. Hı. Gel, gel, gel. Gel bakalım. Gel, gel. Hadi bir su için. Yuva arayacağız size, tamam mı? Yuva arayacağız size. Oh, yoruldum ben de. <laughs> İnşallah yuva bulacağız sana, tamam mı? Şöyle örtelim de. Çok yediler. Bir dakika. Oturayım. Heh. <laughs> Serin mi burası? Hı? Hı? Serin mi? Hadi gel suyumuzu için gel. Tamam, şimdi yuva zamanı, tamam mı? Yuva bulacağız inşallah.
Gel işte.